Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Instagram'a ne oldu? Instagram çöktü mü? Instagram kapatıldı mı? Bu sabah uyandık, Instagram'a giremiyoruz. Instagram'a ne oldu? Instagram arkadaşlar çökmedi. Instagram erişimi engellendi. BTK tarafından, Bilgi Teknolojileri İletişim Kurumu tarafından Türkiye'den Instagram'a erişim engellendi arkadaşlar. Türkiye'den erişemiyoruz. Hatta şu an BTK'nın sitesinde bile erişemiyoruz. Yoğunluktan dolayı olsa gerek. Peki Instagram neden engellendi? Artık engelli mi kalacak? Türkiye'den erişemeyecek miyiz? Instagram'ın engellenme nedeni arkadaşlar, Hamas lideri Haniye'ye biliyorsunuz İsrail tarafından suikast düzenlenmişti ve hayatını kaybetmişti. Instagram'ın Haniye için yayınlanan taziye mesajlarını kaldırması nedeniyle Instagram erişime engellendi arkadaşlar. Türkiye tarafından erişime engellendi. Şu an için Instagram'a Türkiye'den erişim engellendi. Peki ne olacak? Instagram engelli mi kalacak? Ne olacak? Ne zaman açılır? Geri açılır mı? Daha önceden bu tür başka platformlara da engellemeler gelmişti. 10 gün içerisinde çözülen olmuştu. Hatta 2 yıl içerisinde çözülenler de olmuştu. 2 yıl erişimi engellenenler de olmuştu. Ne kadar süre engelli kalacak bunu bilmiyoruz ama uzun bir süre de engelli kalabilir. Bir hafta 10 gün de engelli kalabilir. Veya birkaç gün sonra da erişime açılabilir. Tabii ki Instagram'ın engelli olması birçoğumuzun işlerini de etkileyebilir. Çünkü birçoğumuz Instagram'dan iş yapıyoruz. Instagram'ı artık sadece bir sosyal medya platformu olarak kullanmıyoruz. Instagram'dan iş de yapıyoruz. Instagram'ın engelli kalması Instagram'dan iş yapanlar için kötü bir durum. Çok popüler bir platform olduğu için çok fazla erişimi engelli kalacağını zannetmiyoruz ama 3-5 gün belki de bir hafta engelli kalabilir. Öyle hemen bir gün içerisinde engellenip tekrardan geri açılacağını zannetmiyoruz. Çünkü burada siyasi bir tepki var. Bir an önce erişime açılacaksa bu tepkiyi yapmanın zaten bir anlamı yok. Muhtemelen birkaç gün engelli kalacaktır. 2-3 gün belki de bir hafta kadar engelli kalacaktır. Yani Instagram çökmedi arkadaşlar. Instagram'a erişim Bilgi Teknolojileri Kurumu tarafından engellendi. Ne zaman açılır onu da bilmiyoruz. Çok uzun süre kapalı kalacağını zannetmiyoruz ama 1-2 gün içerisinde de muhtemelen açılmayacaktır. Birkaç gün engelli kalacaktır arkadaşlar.